Ya Allah, Bismillah arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de Allah'a şükürler olsun. Allah bugünleri gösterdi. Harmana, harmana girdik arkadaşlar. Ekinlerimiz biçiliyor. Arpalar biçiliyor. Şöyle <coughs> bura karşı taraf, şu karşı gördüğünüz yerler. Şuralar bak, şura, şöyle, şöyle, şöyle. Bu alanlar hep bugün inşallah biçilecek arkadaşlar. Biçer döverimiz tarlaya girdi. <coughs> Arpalar hasat oluyor. Bak yatmış arpa. Biçer tam alamamış. Yine de sağ olsun. Bayağı dipten biçiyor biçercimiz arkadaşlar. Allah bereket versin arkadaşlar. Güzel. Mahsul güzel bu sene. İşte yağmurun faydaları. Çok şükür bu sene bölgemize yağmur, yağış çok düştü. Harmanda ona göre bize karşılığı geldi yani. Şükürler olsun. Saman da çok. Deni de çok arkadaşlar. Bir motor götürdük, döktük. Şimdi depo gene dolmuştur herhalde. Ona bakmaya gidiyorum. Çocuklar da biçerin üstünde. Şöyle çocuklara bakayım arkadaşlar. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Of, yoruldum ya. Yokuş burası da. Yokuş aşağı gelip gidiyorlar. Çocuklar içinde arkadaşlar, çocuklar ne yapıyorlar? <laughs> Oo. İçerimize selam veriyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Hüseyin Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Ne yapıyorsun, iyi mi gidiyor işler?
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Çocuklar
Dagara beş yüz kilo.
yavaş canım.
İnşallah.
İnşallah maşallah. Bakayım ne kadar olmuş.
<laughs>
İyi, Allah bereket versin ya. Allah ne verdiyse.
Amin amin cümlemize. Amin.
Çocuklar keyfiniz iyi mi?
İyi.
İyi, hadi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol abi.
Soğuk su usta, hususi getirdim soğuk su diye.
Tamam tamam abi, eyvallah.
Hadi kolay gele. Hadi görüşürüz.
Ay maşallah. Mehmet sen de yap oğlum. Tamam Serhat abi. Ekip çalışıyor arkadaşlar. Biçerciler. Arpalar dökülüyor. Nasıl Mete, arpa güzel mi oğlum?
Güzel.
Sevdin mi arpayı?
İyi iyi.
Verim nasıl?
İyi.
Allah bereket versin değil mi oğlum? Allah ne verirse.
Baba.
He oğlum.
Arpa çok güzel.
Çok mu güzel? Tamam oğlum. Arpalar geldi arkadaşlar. Çocuklarla biçtik getirdik. Daha tarlaların dörtte biri bitti. Biçer döver biçiyor. Mehmet Ali Çavuş arpayı buradan traktör teker içine döküyor. Buradan helezon hop buradan alıyor. Bizim burada eski püskü bir ambar var arkadaşlar. Böyle ambarın içine buradan dolduruyoruz işte. Biraz buğday, biraz arpa. Ay! <laughs> Suyu doldur Mete. Barış amcan geldi.
Gelsin.
Nereye gidiyoruz?
Ama çekme.
Oy!
Ne yaptınız?
İyi oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyi valla, hayırlı işler.
Sağ ol kardeş, sana da hoş, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Samana.
Saman mı yükleyeceğiz?
Saman gidiyor.
Ne istiyorsun? Su mu istiyorsun?
Su, su getir bakalım. Hadi.
Barış, karizma, karizman yeter la.
Estağfurullah.
Vallahi var ya. Efsanesin. Hızır.
Su getir he.
Mete su al gel de getirem oğlum.
Nereye biniyorsun sen?
Ne bilmiyorum.
Tankeri, tankeri dün Mehmet Ali atmış.
Hı?
Nereye?
Nasıl atmış?
Atıyor işte oraya.
Su tankeri mi?
He.
Mete al ver gel oğlum, hadi gidelim.
Çıkmış mı? Kaç paket var?
Senin kasada tanker bu mu?
Vallahi daha yeni Servet'in oğlan geçti de ona sordum, üç yüz altmış paket yaptım diyor.
Ne? üç yüz altmış mı?
üç yüz altmış paket çıkmış he. Oradan. Yukarıdan buraya işte, daha oralar yok.
Nasıl oralar yok?
Ya bu biç, biçilmeyen yerler yok işte.
İyi, iki yüzünü ben getireyim Allah'ın izniyle.
He.
Yüzünü de yüz ellisini yarın getireyim.
Öyle akşam serin de serin serin çekelim kardeş.
Ben bana da bittin sen.
Ha bugün bana da gittim geldim. Gezdim.
Vallahi ben de geçirdim.
E diyeydin.
E geçirdik de burada bir şey, burada bir şey nerelerde?
Bir şeyden haberim yok vallahi, bir şey yok. Bir şey bugün yine arız yapmış herhalde. Arız yap. Bizim daha burada bir parça kaldı, oraya yapılacak.
Hı.
Bir de öbür iki parça var. Daha oralara geçmez zaten.
Benim de var burada.
He. İyi hadi Mete gelsin de gidelim.
Hadi gidelim.
Oy! <laughs> Gidiyoruz tarlaya.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz tarlaya.
Biçildi, paket yapıldı.
Şimdi bugün paket oldu. Şimdi paket çekmeye gidiyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Samanları paket çekeceğiz değil mi Mehmet?
Hı hı.
Ha ulan samanları bir dolduram şöyle de. Hayvanlar kışın bir yesin oğlum ya.
Gitsin gitsin.
Bu sene kışı dışarıya attık bakalım. Ha tarlaya geldik arkadaşlar. Tarla şurası. Şu paketler hep bizim bak. Şu arkadaki tarladaki paketler bizim. Bura bizim. Şurada bizim. Şurada olan yukarı çık tepeye. Tepeden başlayalım. Aşağı doğru gelelim. Maşallah iyi paket çıkmış Barış ya.
Hmm.
İyi mi?
İyi. Ama çok kalmış la.
Neyin çoğu kalmış?
Şuna bak.
Onlar kalacak abi, o kadar yapacak bir şey yok. Allah bereket versin. Yukarıya bir çıkan bakalım hadi.
Baba.
Ne oğlum?
Bir de tırmıklayacağım bunu.
Ne oğlum?
Tırmıklayacağım.
Gerek yok oğlum, zaten para ettiği yok samanın. Neyi fırlatacağım?
Tırmıklarsam belki biraz daha çıkar.
Ha, biraz daha çıkar ha.
Beş altı balya falan.
He, on balya çıksa ne olacak oğlum? on balya paket iki yüz elli lira. Sarıyoruz arkadaşlar. Önce e, samanları remorka tek tek sarıyoruz, çalışıyoruz. Alın teri döküyoruz Allah. Allah'a çok şükür. Biraz sonra sapla samanı birbirinden ayıracağım arkadaşlar. Getir Barış hadi al gel. Al gel. De, sap, sapla samanı birbirinden bir ayırayım ben.
Al geri lan. Ulan çek şöyle bir çek.
Samana bak be, samana bak samana. Altın bu, altın, altın. Et, et. <laughs> Barış bu neymiş lan böyle?
Lan aldım lan şunu yanımda.
Ee. Ama ne döşüyorsun Barış değil mi?
Ha lan. Çay geliyor lan. Oraya mı gidiyorsun yukarıya?
Ee, az sonra da bir şeyle gideceğiz şimdi.
Valla benim bu geri orada.
Nerede?
Ya göstermiyor o gitmem onun içinde. He.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Saman güzel mi?
Ayıp ediyorsun.
Arpa?
Güzel.
Sürüyorum de. Sürüyor mu? Ne yapıyor? Şoför.
Sürüyorum. İyi, sen ne yapıyorsun?
Onu yan çevireceğim Barış.
He?
İyi.
Doldu mu arkalar?
Video çekiyorum. Ha?
Doldu mu arkalar?
Yok daha boş.
Babam burayı ördü. Arka boş mu?
Hı? Gel bak.
Bakalım.
Oradan çık. Bak oraya iyi bir şey ya. Orada düz tarla herhalde ondan mı?
El frenini indirsem gider mi ki burada?
Hı?
El frenini indirsem gider mi? Boş bile Barış.
Barış.
Bilmiyorum.
Barış ondan mı? Çekin. Beni çek.
Hani abi burası da yığılıyor.
Sür Barış amca.
Çekiyorum dur. Şu videoyu bitireyim ben. Arkadaşlar gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi insanlar birbirine işte hayvancılık yapacak birisi birinden akıl alıyor. Adam diyor ki kardeşim diyor kendi yemini kendin üretmezsen diyor hayvancılık yapamazsın diyor. Olmaz diyor. Zarar edersin diyor. İlla illa diyor kendi yemini üreteceksin diyor yani. Kendi yemini üretmezsen diyor bu iş olmaz diyor arkadaşlar. O kadar net konuşuyor ki yani olmaz diyor ya bu iş diyor kesinlikle olmaz diyor yani. Bu işte yapman için diyor kendi yemini kendin üreteceksin diyor yani. Arpanı, buğdayını, samanını, mısır silajını neyse işte kendi mahsulünü kendin kaldırmazsan, kendin üretmezsen bu iş zarar eder diyor. Şimdi ben bunu da bir anlatayım arkadaşlar size. Şimdi ben burada bu samanı biz ürettik. Bu balyaları biz ürettik. Bu tarla ilk kiraladık biz. Bu tarla kiralık bir tarla. Akşamın serinliğinde geldik. Barış, ben, çocuklar samanı yüklüyoruz arkadaşlar. Şu karşı taraf da bizim bak. Şuradaki balyalar da bizim arkadaşlar. Bak şunlar da bizim. Şuraları da şimdi çekeceğiz. Bunlar bugün yetişmez büyük ihtimalle de yarın akşama doğru çekeriz. Güneşte çalışmıyor arkadaşlar. Güneşte çıkmıyoruz biz. Akşam serinliğinde çıkıyoruz. Öyle iki üç remork neyse götürüyoruz, indiriyoruz.
Şimdi gelelim konunun özüne arkadaşlar. Şimdi ben bu tarlaları kiraladım. İcar bu tarlalar bizim değil. Ektik. Neyse tohumunu attık. İlacını, ilaç yapmadık gerçi de ilacını attık diyek. Gübresini verdik diyek. Gübre de atmadık. Kendi hayvan gübremiz var. Biçtirdik. Arpamızı aldık. Samanımızı aldık. Şimdi ben bu samanı ürettim arkadaşlar. Şu paket bugün burada bizim yöremizde, burası neresi? Uşak Banaz İmrez Köyü arkadaşlar. İmrez Köyü'nde. Alıcısı yok arkadaşlar. Kimse almıyor bu samanı. Yani şu samanı ben bugün satmaya kalksam yirmi beş liraya satamam yani. yirmi beş liraya veremem kimseye. Ee, ben yirmi beş liraya alıyorum şimdi arkadaşlar bu samanı. yirmi beş liraya isteyen, satmak isteyen olursa alıyoruz. Aldık da yani birkaç kişiden alıyoruz da. İşin aslında bu saman şu an sandık tarafında falan yirmi liraymış yani. Biz beş lira fazla veriyoruz. Neyse o konuyu geçelim. Şimdi bu samanı ben satsam da yirmi beş lira, alsam da yirmi beş lira. Buradan kalkan mahsul arpa satsam da beş lira, alsam da beş lira. Yani şimdi hayvancılıkla bu tarımın ne alakası var ya? Yani hayvancılık ayrı bir iş, tarım ayrı bir iş. Şimdi ben bu samanı yirmi beş liraya aldım başkasından. Kendim de ürettim. Ha ben bu samanı belki yirmi liraya ürettim. Veya o arpayı dört liraya ürettim. Aradaki bir lira benim karım. Benim karım derken tarlanın karı arkadaşlar. Bu tarla kazandı bu parayı yani. Hayvancılık değil. Yani şu samanı yirmi beş liraya alıp yirmi beş liraya satabiliyorsam benim hiçbir bu üretimden, tarımdan hayvancılığa hiçbir karı yok yani bu işin. iki, iki daha dört. yirmi beş liraya aldık, yirmi beş liraya satıyoruz. Satmaya kalksam yirmi beş lira, almaya kalksam yirmi beş lira. Ha yüz kilo alırsın, iki yüz kilo alırsın arpayı mesela, arpa alacaksın. yüz kilo, iki yüz kilo neyse bir ton arpa alacaksın. Adam senden altı lira ister, yedi lira ister ama tır bazında şu an arpa beş lira arkadaş. Satsam da beş lira, ben alsam da beş lira. Şimdi toptancının aldığı paradan biz de burada arpa buğday alabiliyoruz yani. Onun için tarımla hayvancılığın hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bunu kafanızdan bir çıkartın. Bu, bunu size böyle anlatan insanlara da inanmayın yani. Bunların hepsi kocaman kocaman yalanlar. Ha üretimden tamam kâr edersin. Nasıl kâr edersin? Çiftçilikten kâr. O zaman git tarım yap kardeşim. Sen o parayı tarımdan kazanıyorsun ya. Hayvancılıktan tarımın ne alakası var? Tarlayı ekmişsin, biçmişsin, mahsulü almışsın. Ha o mahsulü satmışsın. Ha o mahsulü alıp hayvanına yedirmişsin yani. Ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Bu tezi de burada böyle öldürelim arkadaşlar. Bu tez de yalan. Kocaman bir yalan. Yani insanlar öyle konuşuyorlar kafalarından.
Konuşuyorlar yani. Yok üretmezsen olmaz. Tarlan olmazsa olmaz. Tarlan illa olacak. Tarla yapmazsan, mısır biçmezsen, mısır ekmezsen, mısır sılajı yapmazsan bu iş olmaz. Ne bileyim, buğday ekmezsen olmaz. Arpa ekmezsen olmaz. Ya niye ekeyim kardeşim ya? Ekerim. Ekmek ayrı bir şey. Tarlanın kârı ayrı bir şey. Hayvancılığın kârı ayrı bir şey. Biz de bu sene Allah'a çok şükür samanlığımızı falan doldurduk arkadaşlar. Ağzına kadar, köküne kadar doldurduk. Dışarılara falan koyuyoruz saman artık. Bu sene kışı dışarıya attık arkadaşlar. Mahsulü sorarsanız da kaç ölçek arpa oldu la Barış?
beş yüz.
beş yüz ölçek arpa oldu arkadaşlar. Burada ölçek hesabı, yani ölçek dedikleri teneke, iki tenekeye bir ölçek deniyor burada. O da yirmi altı yirmi yedi kilo geliyor iki tenekesi. Bizim buradan beş yüz ölçek arpa olmuş. Bura kaç dekar? Ee, on beş, on beş, otuz dekar, yani bin metrekarenin üstünde buranın dekarı, dekar hesabı farklı arkadaşlar. Yani otuz dekar, elli dönüm, elli bin metrekareye falan tekamül ediyor. Ee, elli bin metrekareden beş yüz ölçek arpa olmuş. O da ne yapar? Dönümünde, dönümünden yüz ölçek mi olmuş? Yok. on ölçek olmuş. on ölçek. Her neyse işte arkadaşlar, dönümünden on ölçek falan olmuş. Hesaplamadım ben. Allah ne verdiyse ona razıyız biz. Hesap kitap yapmadık yani. Kaç kilo olmuş, ne olmuş, ne bitmiş bilmiyorum. Ama şuradan şu elli dekar yerden işte otuz dekar yerden üç yüz altmış paket saman basılmış. Samancı basmış gece. üç yüz altmış paket samanlarda yirmi altı yirmi yedi kilo falan geliyor arkadaşlar. Tarttım. Ama burada bayağı bir sapımız kalmış yani. Bu ekinler yattı biraz bu sene de. Bu da tarlada kalacak artık yani. Bu da gübre arkadaşlar, bu da gübre. Bunu yakanlara da çok kızıyorum. Bu, bu bildiğiniz gübre arkadaşlar. Organik gübre bu. Bu frez yakılmaz. Bunu adam ateşi veriyor, yakıyor. Ondan sonra gidiyor paradan gübre alıyor. Bunu toprağa karıştırmak zorunda gidiyor. Zorunda oluyor. Toprağa karıştırmıyor. Gidiyor sonra parayla gübre alıyor. Tarlaya gübre atıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oo. Barış fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Mehmet Barış'ın fotoğrafını çekiyor. Çek bakalım.
Nasıl oluyordu bu?
Çevir diye de doğru yeter.
Hı. Tamam.
Oo.
Zamanları da çek.
Çek.
Fotoğraf mı video mu?
Video ola fotoğraf.
Samanları da çek Mehmet.
Oraya bas.
Ha.
Şuradan çekeyim bir.
Çek bakalım.
Ya onu çek oğlum. Rami geliyor.
Kim geliyor?
<laughs>
Elmacı güzeli.
Oo Mete nereden geliyorsun oğlum?
Elmadan.
Elma mı topladın lan?
Hı.
Vay maşallah vay. Güzel mi elma? <laughs> Afiyet olsun oğlum. Arkadaşlar hava karardı. Grup çöktü. Grubun ortasında kayboldu bir anımız daha. Kendinize iyi bakın. Dostça, sağlıcakla, hoşça kalın arkadaşlar. Hayvancılık, tarım olmadan, kendi yemini üretmeden hayvancılık yapılmaz. Zarar edersin. Kocaman bir yalan arkadaşlar. Kocaman bir yalan. Koskocaman bir yalan ya. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Dostça, sağlıcakla kalın. Biz de buradan gidelim. Bir parti daha, bir tur daha atarız herhalde. Hava kararmadan bir daha geliriz. En azından bu tarlayı bitiririz. Sonra da bu tarlaya geçeriz arkadaşlar. Uşak, Banaz, İmrez köyünden hepinize bol bol selamlar arkadaşlar. Barış buradan geç, buradan. Gel buradan la, korkma. Lan gel, bir şey olmaz. Barış korkuyor arkadaşlar, oradan geçemiyor, buradan geçiyor. Buradan geçemiyor, oradan geliyor. Hoşça kalın arkadaşlar.